Tüm İslam aleminin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Zeynel abi, siz de hoş geldiniz. Çorum Osmancık Yukarı Zeytinköy Dernek Başkanı Ahmet Demir. Bu 2 ay önce köyümüzde bir felaket yaşadık. 3 tane evimiz yandı. 3 tane ahır, bir tane samanlık. Şu anda çalışmalarımız yani nasıl gittiğini sorarsanız biraz yavaş gidiyor maalesef. Bir hesap açtırdık. Ben öncelikle hesap numarasını yine vereyim. Ama biraz yavaş gidiyor. Biraz daha birlik beraberlik olursak bu taşın altına elimizi sokmamız lazım hepimiz.
Evet.
Yani biz kendi dernek olaraktan, muhtarımız olaraktan çalışıyoruz ama biraz daha maalesef yavaş gidiyor. Bunu
Valiliğimizden, kaymakam beylerimizden izin alarak resmi prosedür tamamlanarak bu hesap açıldı değil mi başkanım?
evet. Evet, tabii ki. Önce valim, kaymakamımızdan sonra valimizden izin alaraktan hesabımızı açtırdık. Ben hesap numarasını yine vereyim izninizle. Yardım hesabı Çorum İli Osmancık İlçesi Ziraat Bankası. Hesap adı Yukarı Zeytinköy Yangın Yardımı Toplama Hesabı. İBAN TR 66 001 000 82 69 56 36 98 50 01. Buradan tüm Çorumlu hemşerilerimize yardımlarını bekliyoruz. Böyle bir felaket yaşadık, evet. Ama dediğim gibi, az önce dediğim gibi biraz çok maalesef işte valimizden, kaymakamımızdan fazla bir yardımımız olmuyor Zeynel abi. Ama işte yani köylü olaraktan bizim biraz daha duyarlı olmamız lazım. Maalesef yavaş gidiyor Zeynel abi.
Anladım.
Size de teşekkür ederim Zeynel abi. Hoş geldiniz, sefa geldiniz yine.
Rica ederim. Sevgili başkanım, eğer bu inşaat başlama aşamasına geldiği zaman haberim olursa bir kamyon tuğla Boyabat'tan bir şekilde buraya şahsım olarak olur ya da bir ayar yaparız, bir sponsor, bir şeyler yaparız. Bir kamyon tuğlanın sözünü ben buradan size veriyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Bir kamyon göndereceksiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Boyabat'tan tuğlayı da ben temin edeceğim.
Çok teşekkür ederiz.
İnşallah. Sünnet olan yavruların inşallah düğünlerini de görürüz hep beraber. Haberimiz olur. Bir vesileyle kader Mevlam bize bunu bildirir. Biz de çıkarız yola. Bakmayın sağa sola, yine burada veririz mola. Sonumuz da hayırlı ola. Federasyon Başkan Yardımcı köylünüz, derneğimizin de kurucu başkanı sevgili Mustafa Başkan ne diyecek? Bir de mikrofonu ona verelim. Buyur sevgili başkan.
Evet, teşekkür ediyorum. Başta sevgili hanımefendiler, sevgili çocuklarımız, sevgili gençler, köyümüz dışından gelen çok değerli misafirlerimiz, ben hepinizin Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle tebrik ediyorum. Çorum Dernekler Federasyonu olarak orada bulunan başta başkanımız Süleyman Gökçe, başkan vekilimiz Cemil Yaşkabak, yine başkan yardımcımız Ayhan Kara, başkan yardımcımız Recep Kaya, başkan yardımcılarımızdan Osman Kutlu, yine başkan yardımcılarımızdan İsa Bey ve orada bulunan tüm arkadaşlarım adına Yukarı Zeytin Köyü'nün ve tüm Müslüman aleminin Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Değerli kardeşlerim, değerli hemşerilerim, Yukarı Zeytin Köyü olarak hepiniz biliyorsunuz. Gerçekten ilimizin, ilçemizin en güzide köylerinden bir tanesi. Kültürel olarak, sosyal olarak gerek İstanbul'da, gerek Ankara'da, gerek Çorum'da Yukarı Zeytinköylü dediğiniz zaman bir fark yaratıyor, bir fark ortaya çıkıyor. Bu vesileyle siz anne babalara, siz sevgili gençlere ben yürekten bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum. Vizyon Türk Televizyonu'nun aracılığıyla tüm ülkemize bu bayramın kazasız, belasız, huzur içinde geçmesini diliyorum. Bugün sünnet şöleni olan çocuklarımıza bir ömür boyu sağlık, mutluluk, güzelliklerle büyümelerini temenni ediyorum Yüce Mevlam'dan. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hepinize buraya katıldığınız için teşekkür ediyorum. Vizyon Türk izleyicilerinin de Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Zeynel Bey'e de bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum. Başta sevgili başkanımız Ahmet Bey, sevgili Zeynel Bey, tüm derneğimizin de yönetim kurullarına böyle güzelliklerde köyümüzde böyle güzel etkinlikler yaptıkları için, vesile oldukları için, burada bulundukları için de teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Sağ olun.
Başkanım, teşekkürler. Biz de size teşekkür ediyoruz. Özellikle muhtarımıza, Faruk abiye, herkese söyledik. Edirne'den Kars'a deyince hepsi kapsam alan içine giriyor zaten.
Değerli hanımefendiler, değerli küçük yavrularım, değerli genç arkadaşlarım.
Bu akşam bu güzel sünnet merasimine katılan siz değerli misafirlerimize teşekkür ediyorum. Tabii ki içimiz acı ama içimiz acı. Canlar kaybettik ama ne demişler, komşuyla gelen düğün bayram. O da gerekiyor, bu da gerekiyor. Her şey Allah'ın emri. Bunun için de beni hoş karşılayacaklarını sanıyorum. Siz değerli misafirlerimize, değerli muhtarımız adına, değerli şahsım adına, ihtiyar heyeti adına ve yine küçük yavrularımızın babası Ahmet Bey adına hoş geldiniz derken, bu gece aramızda öyle bir onurlu konuğumuz var ki, bazı tesadüfler insanı nerelere götürüyor. 15 yıl önce Vizyon TV'de şu anda Yöremiz Töremiz programı yapımcısı, halk şairi Sayın Zeynel Parmaksız üstadım, şairim var ve yine değerli kameramı Salih Bey, hiç unutamayacağım bir kardeşim. Böyle tesadüfler her zaman olmaz. Yalnız sizlerden ricam böyle güzel güzel eğlenelim. Her köy bu kadar şanslı olmuyor ama Yöremiz Töremiz programı yapımcısı Vizyon Türk farkıyla. Vizyon Türk köy köy geziyor. Vizyon Türk fakirin derdini dile getiriyor. Vizyon Türk acıları, tatlıları, her şeyi paylaşıyor halkıyla. Onun için değerli Vizyon Türk ailesine, değerli müdürüm Hasan Dağlı'ya, kameraman kardeşlerime buradan saygılarımı, sevgilerimi yolluyorum. Değerli halk şairimizi Zeynel Parmaksız, Yöremiz Töremiz programı yapımcısı halk şairimizi şöyle canı gönülden bir alkışlayalım mı? Böyle bir tesadüf olamaz. Sağ olun, Allah razı olsun efendim. Sağ olun. Bu türkünün kaynağı da bu yapmış olduğum son albümde bana köprü olan değerli halk şairi Zeynel Parmaksız'dır. Ben kimseden gidip bana sponsor ol diyemem, yardımcı ol diyemem. Ama Kargı Göletköy Dernek Başkanımız Celil Elektrik, Cemil abim, Allah razı olsun, Zeynel abim köprü oldu. Cemil abim de bana bu albümde maddi ve manevi hiç desteğini esirgemedi. Bu albümün yapılışının sebebi değerli Zeynel abim ve Cemil Yaşkabak'tır. Bakalım dolaşalım şu köyleri. Gel de gör kardeşim bizim köyleri.
Yazı başka, kışı bir başka güzel. Gel de gör kardeşim bizim köyleri. Haydi. Çorum Osmancık'tan Kargı'ya doğru. Gel de gör kardeşim bizim köyleri. Haydi. Çorum Osmancık'tan Kargı'ya doğru. Gel de gör kardeşim bizim köyleri. Haydi. Osmancık'tan aldım pirinç leblebi, meşhurdur Kargı'nın tuluk peyniri. Haydi. Güzel yaylaları, şirin köyleri, gel de gör kardeşim bizim elleri. Haydi. Güzel yaylaları, şirin köyleri, gel de gör kardeşim bizim elleri. Haydi. Kargı ile Boyabat'ın arası, Bölek köyü Cemil Bey'in yuvası. Haydi. Şair Zeynel Sinoplu'nun sevdası, gel de gör kardeşim bizim köyleri. Haydi. Şair Zeynel Sinoplu'nun sevdası, gel de gör kardeşim bizim köyleri. Haydi. Osmancığın ortasında kalesi, ziyaret et koyun baba türbesi. Haydi. Kızılırmak şehrin bir başka süsü, gel de gör kardeşim bizim elleri. Haydi.
Niye dikiliyorsunuz gençler? Hadi şöyle yoklayın sahneyi hadi. Hadi ergenler. Ay çiçek dağda derler, metini duydum. Kırşehir elimdir vatanım yurdum. Ah hep orada attım efkarım derdim. Derdime bir çare bul çiçek dağı. Yine mi ben yandım ey, anadan benlim hey. Hadi bakalım ver coşkuyu.
Gözüne kızlar yere küser mi ellerin sözüne?
Ah yarim. Çavuşların yılık gözlü Tahir'i kahve yapmış 40 senelik ahırı. Ah çulsuz Fatma dişi çürük Mahir'i güpe gündüz alıp kaçmış, duydun mu? Yine mi ben yandım ey, anadan benlim hey! Seni gidip ayırmaz, cillesine doyulmaz. Seni gibi oynak yar Ankara'da bulmaz. Ver coşkuyu orta tele gel, sarı tele gel.
Bülale Keskin'den bir güzel sevdim, kudretten çekilmiş kara kaşları. Dilerim birkaç kelime söylesin, daim aşık ağlatmaktır işleri de vay vay. Vur zilleri sevgilimde kırılsın ama, o zil vuran parmakları yorulsun ama, seni benden ayıranlar kahrolsun ama. Beyaz ellerinin algınası var, gerdanında çifte ben yarası var. Sütle yunmuş gibi beyaz teni var, İnci sedef dizilmiştir dişleri de vay vay. Vur zilleri sevgilimde kırılsın ama, o zil vuran parmakların yorulsun ama, ikimizi ayıranlar kahrolsun ama. Biraz fazla dinleneceksiniz bu sefer ama çökün. Bir oğlum oğlum da sünnetini kestiremedim.
Teşekkürler. Kapıdan bayrak bayrak estiremedim. Kapıdan bayrak bayrak estiremedim. Emmisini dayısını da küstüremedim. Ver Allah'ım ver de kendi dalından dalından. Bir de ben koklayayım ne olur ne olur evlat gülünden. Ver Allah'ım ver de kendi dalından dalından. Bir de ben koklayayım ne olur evlat gülünden. Ver coşkuyu, hadi bakalım hep beraber.